Arkadaşlar herkese merhaba. Wolfix Gaming TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Ben Oğuzhan. Bugünkü konumuz yeni nesil konsollardan Xbox Series X olacak. Bildiğiniz gibi yeni nesil konsollar artık ülkemize satışa sunuldu ve Xbox kullanıcılara neler vaat ediyor, aslında bunları konuşacağız. Daha öncesinde Xbox 360 kullanıcısı olarak Xbox'ı gerçekten hem o dönemde hem de şu anki dönemde çok fazla övmüş ve beğenmiş bir kişiyim. PlayStation 5'e nazaran Xbox bana göre bazı konularda daha çok başarılı. Bunlardan en önemlisi oyun servisi. PlayStation 5'te kutulu oyunun fiyatı malum ülkemizde. Fakat Xbox'a kutulu oyun fiyatına göre kütüphanesine barındırdığı oyunlarla aslında daha zengin ve en önemlisi fiyatı. Xbox'ta yaklaşık olarak PlayStation 5'in şu anda yeni çıkmış bir oyunun fiyatına göre siz Xbox'ta en kötü 100 oyuna sahip oluyorsunuz. Ve aslında burada Xbox'ın bize vermiş olduğu en büyük özellik bu. Gerçekten oyuncuyu düşünen bir konsol. Bunun haricinde de en önemlisi şu andaki yeni nesil konsolda klavye ve mouse desteği var. Ben bizzat Gears 5'i deneyebildim. Gerçekten güzeldi. Hem FPS olsun hem klavye ve mouse'un özelliklerinden faydalanmak olsun. Gerçekten güzel bir deneyimdi. Xbox hakkında aslında çok fazla söylemem gereken bir şey yok. Konsol gerçekten kendini kanıtlamış ve özellikleriyle hep ön planda olan bir konsol. PlayStation 5'e nazaran çok fazla bir özelliği yok. Hemen hemen kafa kafaya denk geliyorlar. Xbox Series S'i daha kullanamadım. Bunu kullanmadığım için arkadaşlar size bunu paylaşamıyorum. Çünkü ben buraya atacağım bütün videoları deneyimleyip kullanmış olmak istiyorum. Ve bunu bu şekilde yorumlamak istiyorum. Bu yüzden Xbox Series S'i kullanırsam eğer çok da gerekli görürsem kanala atacağım. Ama onun haricinde benim için şu an önemli olan Xbox Series X özellikle. Bunun öncesinde aslında Xbox'ı çok araştırmış bir, yani yeni nesil konsolu çok araştırmış bir kişi değildim. Ama PlayStation 5'ten önce çıkması ve benim elime daha erken gelmesi gerçekten konsolu çok fazla vakit harcamama sebep oldu. Ve en önemlisi havalandırma sistemiydi. Gerçekten çok az ve çok sessiz çalışıyor. Kompakt bir bilgisayar gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten model olarak küçük yani. PlayStation 5'e göre aslında biraz daha hafif ve üstündeki şu delikli havalandırma yeşil olan yerde çok böyle havalı duruyor. Özellikle bir güzel bir TV üniteniz varsa onun altında gerçekten çok havalı duruyor yani.
Xbox hakkında aslında tekrar söylemem gereken şey şu. Oyun deneyimi gerçekten çok iyi. PlayStation 5'e göre dediğim gibi fiyat performans özellikleri biz Türkiye'deki kullanıcılara göre gerçekten iyi. Bunun haricinde PlayStation 5 şu anda ülkemizde satışa sunuldu ve tükendi. Ben Xbox tarafında çok fazla bir değişiklik olduğunu görmedim. Ama şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Xbox'a özel oyunlar, yani exclusive oyunlar dediğimiz oyunlar çıkmaya başladığında ben eminim ki cihazın tam gücünü ve performansını göreceğiz. Yeni nesil konsollar arkadaşlar gerçekten gümbür gümbür geliyor. Ve PlayStation 5 bu konuda da çok iyi olduğunu aslında ispat etti. Ben Xbox tarafından da aslında kendisine şöyle aslında bir yorumlayabilirim. PlayStation 5 tarafında evet bir DualSense gamepad'i var. Xbox tarafında da klavye mouse desteği var arkadaşlar. Yani bugün birçok kişi gamepad'de FPS oyunu oynayamıyor ya da third person shooter oynayamıyor. Ama şu anda Xbox eğer alan bir kişi şu anda bunları çok rahat bir şekilde oynayabilecek. Kütüphanesinde gerçekten oyunları çok fazla. Yani Gears 5 deneyimlediğimde gerçekten konsoldaki update'te, yani yeni update yaptığında konsoldaki farkı aslında görebildim. Yani o grafik olayını çok rahat bir şekilde görebildim. Çok iyiydi. Konsol hakkında aslında sadece şunu söyleyebilirim. Konsol oyunculara göre bize daha fazla hitap ediyor arkadaşlar. PlayStation 5 biraz daha pahalı. Hem ürünleri hem oyunları hem de çok daha zor erişiliyor yani. Ama Xbox öyle değil. Xbox o konuda biraz daha iyi. Söyleyebileceklerim bu kadar. Yeni nesil konsollarda arkadaşlar oyun deneyimi çok çok iyi oluyor. Umarım bir gün hepiniz yeni nesil konsollara sahip olursunuz ve bunları beraber deneyimleme şansımız olur arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.